İnegöl'de on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları on sekiz Mayıs Perşembe gününden başladı. yüz dördüncü yıl kutlama etkinlikleri kapsamında saat on yedide İnegöl Belediyesi önünden Atatürk Anıtı'na kadar uzanan Atatürk'ü Anma ve Gençlik Yürüyüşü gerçekleştirildi. Kaymakam Eren Arslan, Belediye Başkanı Alper Taban, siyasi parti temsilcileri ve ilçe protokolünün de katıldığı yürüyüşte öğrencilerle birlikte vatandaşlar da yerini aldı. İnegöl Spor Lisesi organizasyonuyla bando takımı eşliğinde yapılan yürüyüş Atatürk Anıtı'nda son buldu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından yürüyüş ve kutlama programı son buldu. Daha sonra on dokuz Mayıs Cuma günü sabah erken saatlerde kutlamalar devam etti. Resmi tören dokuz otuzda Atatürk Anıtı'nda gerçekleştirildi. İlçe Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü çelenginin anıta sunulmasıyla başlayan tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla devam etti. Ardından İnegöl Kapalı Spor Salonu'nda İnegöl Spor Lisesi tarafından hazırlanan program gerçekleştirildi.